Merve ile evlilik yıl dönümümüz.
Evet.
Beşinci yılımıza giriyoruz. Ee, Merve'nin de bir senedir başımın etini yemiş olduğu bir şey vardı. Şimdi bugünkü işim de benim oydu. Aslında normalde yarın söyleyecektim ama bugün söyleyeyim dedim.
Baba şak. Basma be.
Hayırdır, ne oluyor?
Ana yemin et. Yemin et. Bunu mu yaptırmaya gittin Alperen?
Evet.
Ama bir senedir başımın etini yediğim dedim.
Bunu yaptır diye.
Çünkü hayır bunu yaptır diye değil. Gitti kızının adını yazdırdı. Dedim ki o kızım beni niye yazdın? O benim kızım dedi. Sen el kızısın. Hep benimle dalga geçti. Niye yazdıracağım? Ana yemin et. Hiç tahmin etmedim bir ama biliyor musun?
Yemin et.
Yemin ederim hiç.
Ben sana dedim benim şeylerimi tahmin edemezsin.
Hiç tahmin.
Çok romantiksin, ağlayasım geldi.
Yemin ederim.
Ağlama bacanak.